Herkese selamlar. Güzel bir turşu tarifim var sizlere. Haydi yapımına geçelim. Turşu yapacağım malzemeleri yıkayıp küçük küçük doğradım. Ve kavanozlarıma sırasıyla diziyorum. İlk olarak en dibe acurları yerleştirdim. İnce ince doğradım onları yuvarlak dilimler halinde. Sonrasında yine küçük küçük doğradığım karışık acı biber, tatlı biber. Onları da acurların üzerine yerleştirdim. Bu şekilde bütün kavanozlarımı doldurdum. Bu kavanozlar altı yüz elli milimlik. Bir tane sadece bir litrelik bir kavanozum vardı. Şimdi hepsini birer diş sarımsak koyuyorum. Kabuklarıyla birlikte. Bir tane küp şeker. Hepsini aynı şekilde koydum. Ve birkaç tane karabiber. Bu da güzel bir aroma veriyor turşulara. Sonrasında bir yemek kaşığı dolusu tuzu biraz silkeleyip azaltıp o şekilde altı yüz elli milim olan kavanozlara her birine ekledim. Normalde bir litrelik kavanoz için bir yemek kaşığı dolusu kullanılıyor. Daha küçük kavanozlarda biraz daha az. Şimdi sirkeye sıra geldi. Görüyorsunuz bir parmak eksik bir fincandan üzüm sirkesi kullandım. Hepsini aynı şekilde sirkelerini de doldurdum. bir litrelik olan kavanoza bir fincan. Şimdi sıra geldi turşularımızın suyunu vermeye. Kaynamış olan suyumuzu kavanozlarımıza ilave ediyoruz. Kaynar şekilde olacak. Hepsini ağzına kadar dolduralım. Kapaklarını kapatırken iki kez ters yöne çevirip sonrasında iyice sıkalım ve ters çevirerek hepsini bir güzel saralım. Ben bir gece beklettim bu şekilde. Ertesi sabah bu şekilde sararmış haldeydiler. Neredeyse yenecek kıvama gelmişti. Sizler de lezzetli bir turşu yemek istiyorsanız tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden herkesin, yapanların ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar yeni videolarımla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.